Ben bir şey soruyorum. Doları kim aldı? Ben bir şey söylüyorsam sadece şüpheyle değil. Şimdi bu tezgahın kazançları kimler?
Tarih yirmi dokuz Aralık iki bin on üç. Yani tam bir ay öncesi. Konuşan kişi İçişleri Bakanı Efkan Ala. Ala, on yedi Aralık'ta başlayan büyük yolsuzluk ve rüşvet operasyonu öncesi iki milyar dolarlık döviz vurgunu yapıldığını iddia etti. İçişleri Bakanı elimde belge var diyordu. İsim vermedi ama kastettiği Bank Asya'ydı. Bank Asya, ertesi gün hükümete yakın medyanın hedefindeydi.
Tabii devlet ciddiyeti. Bildiğinizi söylersiniz, sonra da bunu tevsik edersiniz.
Kamuoyu bir süre İçişleri Bakanı'nın elindeki belgeleri açıklamasını bekledi. Ala açıklama yapmadı. Bu defa gazeteciler İçişleri Bakanı'na iki milyar dolarlık vurgun iddiasını sordu. Bakan soruya çok kızdı. İsim vermedim dedi. Suçu gazetecilere attı.
Sayın Bakanım, geçen gün katıldığınız bir televizyon programında Bank Asya ile ilgili bir açıklamanız olmuştu.
Olmadı bu ya, ne, ne oldu?
O yaptığınız açıklamada e, Bankasya ya banka olarak ifade ettiği zaman Bülent Arınç sorunu size sorması istemişti.
Bak, adını andığım bir şey oldu mu orada? Arkadaşlar, gazeteciliğinizi bizim yaptığımız işi yapacaksınız. Söylemediğim bir şeyi söylemiş gibi alıp isimlendirdiğinizde o sizin sorununuz.
Ala banka ismi vermemişti. Ama iki milyar dolarlık vurgun yapıldığını ve elinde belge olduğunu söylemişti. Bakan o belgeleri de açıklamadı.
Tabii devlet ciddiyeti. Bildiğinizi söylersiniz, sonra da bunu tevsik edersiniz.
Peki gerçek neydi? İddia edildiği gibi operasyon öncesi yüklü miktarda dolar alan banka var mıydı? Bank Asya iddiayı kesin bir dille yalanladı.
Bank Asya hakkında malum ülkemizde son dönemdeki siyasal gündemle ilgili olarak bazı spekülatif haberler ortaya çıktı. kırk milyar dolar birisi döviz alıp satacak da o kadar kar edecek.
Evet, yani o kadar kar, kar elde edecek.
Çok yani yazılan çizilenler anlamsız ve tabansız şeyler. Finansal açıdan, bankacılık açısından izahı mümkün olmayan hadiseler olduğu için çok bence prim görmedi.
Gözler bu defa Merkez Bankası'na çevrildi. Merkez Bankası'nın rakamları da ortada iki milyar dolarlık büyük bir yalan olduğunu söylüyordu. Merkez Bankası verilerine göre altı yirmi Aralık tarihleri arasındaki toplam döviz alımı sadece yüz seksen yedi milyon dolardı. Yani İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın iddia ettiği gibi iki milyarın onda biri bile değildi. Üstelik iki milyar dolarlık kazanç için otuz milyar dolardan fazla bir alım yapılması gerekiyordu. Kamuoyu şimdi devlet ciddiyeti gereği İçişleri Bakanı'nın elindeki belgeleri açıklamasını bekliyor.